Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte 3+2 bir maç yapacağız Lichess hesabımızdan. Lichess hesabımın adı Capablanca 87. Şimdi rakibimiz geldi. Tihiru 028 diye Hindistanlı bir oyuncuyla oynuyoruz. Şimdi bakalım bakalım ne olacak. Daha önceden yenmişliğimiz de varmış bu rakibi. Rakip oynamıyor gibi maçı iptal edecek. Eğer bu sürede oynamazsa. İptal etti maçı Lichess. Şimdi biz buradan hemen yeni rakip aratıyoruz. Hemen farklı bir kişiyi gözümüze kestirelim. Brut Guman, rakibimizin adı Bruk Duman. Şimdi bakalım maç nasıl olacak? İskandinav açılışı. At C3 oynuyoruz. Vezir D6. Bir H3 oynayacağım. Fil G4. H3'ün amacı arkadaşlar fil G4'ü kesmek için H3 oynuyorum. Şimdi burada at F3, at F6, D4. A6 oynadı rakibimiz. Ben bir fil E3 oynamak istiyorum. Şimdi burada bakalım rakip nasıl oynamayı tercih edecek. Tamam, kısa rok atacak gibi. Fil D3 oynayalım o zaman. Şimdi at E5 de oturabiliriz bu konumda. Şimdi rakip de at B D'de oynadı at E5'imizi kesmek için. Şimdi ne yapabiliriz? Kısa rok atacağım. C5 oynadı. Alıyorum bunu. At C5. Şimdi bir fil E2 oynayalım. Vezirleri kırışma isteğinde bulunuyoruz. Bakalım rakibimiz ne oynayacak? Kısa rok attı. Hemen alacağım bunu. Kalemi getiriyorum şu anda. Filini getirdim. Kalemizi şöyle getirelim o zaman. Şimdi diğer kalede gelecek. Açık hattan oynamaya çalışacağız. Bakalım maç nasıl olacak. B5. Getiriyorum diğer kalemi de. Şimdi bir at E5 oynamak istiyorum. Biz de buradan bir şeyler yapacağız. Yani yapmaya çalışacağız en azından. Açık hattımız var. İki kale güzel bu konumda. Hatta iyi. Şimdi bakalım rakibimiz ne oynayacak? At D5 oynadı. Şimdi at D5'i nasıl oynayabiliriz? İyi, o zaman bunu bir kıralım. Fil D5 aldı. Şaşırtmadı rakip. Şimdi ben burada bir C4 oynayacağım. Buradan açmaya çalışalım. Bir bakalım neler olacak maçta. Alırsa fille alacağım arkadaşlar. Fille alıyorum.
Şimdi bakalım rakibimiz ne oynayacak. Şimdi kırarsa zaten kaleyle kıracağız. Kırmazsa zaten biz onu kıracağız buradan. Kıracaktır. Kırdı. Kaleyle alıyorum. Şimdi ata da baskı var zaten burada. Bakalım rakibimiz ne oynayacak. Burada beyazlar biraz daha iyi bir konumda. Biraz daha iyi bir konumda bulunmakta diye düşünüyorum ben. Ama büyük bir üstünlük de yok tabii. Bunu da kabul ediyorum. Ama birazcık da kaleler iyi yani bu konumda. Atım iyi, filim iyi. Arkadaşlar burada hemen hemen bir saniye. Hemen şöyle getirelim arkadaşlar. Arkadaşlar tamamdır. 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 Hem at hem fil istiyoruz. Şimdi eğer at A5 oynar buraya getirdi arkadaşlar. Şimdi ne oynayabilirim buna? Atını alırsam o da benim atımı alacak. O zaman arkadaşlar at C6 oynasam nasıl olur? Biraz bakacağım konuma şimdi. Arkadaşlar ben o zaman şöyle yapayım. At G4 oynayayım. Şimdi ata saldırı var. Atını mecbur kaçacak ya da kale B8 oynayacak. Onu da at F6 alıp duble yapmayı düşünüyorum burada. Şimdi bakalım neler olacak. Rakibimizi bekliyoruz. Bakalım neler olacak. Atılır F6 tehditimiz bulunmakta. Rakipten bakalım nasıl bir hamle alacak. At A5. Bunu alacağım. Piyonunu alacak. Şimdi burada at düşüyor mu diye bakmak istiyorum ve düşüyor arkadaşlar. Arkadaşlar düşüyor. Kale C5 getiriyorum. Atı düşürttük arkadaşlar. Atın tüm kalelerini tuttuk. At düştü arkadaşlar şu konumda. Tamam. Rakibimiz terk etti arkadaşlar. İnanılmaz. İnanılmaz. Çok güzel bir şekilde rakibimizi çok güzel bir şekilde yendik. Rakibimiz 2088'de. Şimdi arkadaşlar benim 2 gün önce oynadığım bir maçı analiz etmek istiyorum size. Arkadaşlar rakibim 2546 puanı vardı. Yani arkadaşlar dünyadaki en iyi oyunculardan biri diyebiliriz. 2546 arkadaşlar. Çok fazla çok büyük bir UK'da puanı arkadaşlar bu. Bu yani arkadaşlar dünyada en iyi oyunculardan biri diyebiliriz 2546'ya. IM veya GM olabilir bu rakibimiz. Şimdi maça bakacağız. Maçı ben yendim. Önce onu söyleyeyim. Şimdi ben beyazım arkadaşlar. E4, E5, at F3, at C6, fil C4, İtalyan açılışı.
Fil C5, C3, at F6, D3 kapalı İtalyan. Şimdi burada A6'ya kısa rok. Fil A7 kaçmış. Fil E3 oynuyoruz. Kırmış. Aslında bu pek de oynanılan bir hamle değil. Burada daha çok ben buna rastlıyorum maçlarımda daha çok. Çünkü bunu kırınca arkadaşlar şöyle bir şey var. Piyonla kırdıktan sonra D4 sürmek, burada piyon olduğu için D4 daha etkili sürülüyor. Bu yüzden bu hamleyi ben pek beğenmedim. F3 alıyoruz. Şimdi D6'ya at BD2 kısa rok. Şimdi burada H3'e ilginç hamle diyor ama analizin şeyine bakmaya bir gerek yok. Çünkü H3'ün bir sıkıntısı yok arkadaşlar. Zaten o da kötü hamle demiyor, ilginç hamle demiş. B5'e fil B3. Şimdi vezir E7'ye fil C2. Fil E6, buna ilginç hamle demiş. Şimdi burada D4, D4'e de ilginç hamle demiş arkadaşlar. Fil D7, kale E1, H6, at B3. Buna da ilginç demiş ama arkadaşlar buna pek takılmaya gerek yok ilginç hamle demesine. A5 oynamış maçta. Arkadaşlar A4, BA4. Şimdi burada kale A4 gerçekten çift soru. Yani bu A4 da kötü aslında. BA4'e belki şöyle oynanılabilir. Atı buraya getirip filli bu piyonu alma oynanmalıydı. Şimdi ben maçta kötü bir hamle olan kale A4'ü oynadım. Rakip at D4 oynadı. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir saniye arkadaşlar. Kaleme saldırı var burada. Şimdi ben bu piyonu aldığım an o benim kaleme alacak, kalite öne geçecek. Bunu zaten oynamak istemiyoruz. Eğer bunu alırsam da zaten piyonla kaleme alacak. Ben de onu aldığımda yine kalite geriyim. Şimdi burada işte o yüzden kale A4 kötü. At D4 iyi hamlesi de kale A5 oynamışım. At B3 burada ilginç. Kale A8, kale A8, fil B3. Şimdi burada at E4 çift soru demiş. Şimdi aslında eşit bir konumu yakaladım ben burada. Şimdi rakibin kötü bir hamlesi yüzünden. Şimdi fil C6 oyna diyor burada. At E4'ü rahat rahat al diyor. Şimdi burada direkt at E4 alınca arkadaşlar ben vezir D5 oynadım. Bu çift soru. Şimdi arkadaşlar fil D5 oynadım. Şimdi at E4 niye çift soru? Önce onu söyleyeyim. Fil D5 arkadaşlar hem kale hem at. Buradan bir taş alıyoruz. O yüzden çift soru. Ama vezir D5 de ben bunu oynadım maçta. <coughs> Hem kaleye hem ata saldırıyor ama bir kale B8'den sonra onun da file saldırısı var. Ben şimdi alırsam o da beni alacak. İşte bu yüzden vezir D5 çift soru, kale B8 aldık, işte maçta böyle oldu. Şu anda konum eşit. Veziri buradan şah çekince vezir F8 kırıştık. Kale E2 F5 arkadaşlar burada at H4, şah F7, at F3.
At F3 arkadaşlar. Burada rakip fil C6 oynadığında şah F2 oynuyoruz. Şah E6'ya G4. G5 oynadığında G alır F5, şah alır F5'e at H2, H5 oynadığında maçta şah G3, E4, burada E4 çift soru demiş. Şah E4 ile buraya gel direkt kazan diyor. Burada kötü konumdayım ben. E4 bana biraz yararlı oldu. H4, G4, at F1 ve burada D5, kale C2 ve fil B5 oyunu kaybettiren hamle. Şimdi burada bir at D2 arkadaşlar, kale düşüyor. Arkadaşlar burada 2546'nın kalesini ben düşürdüm. Fil A4 gelince at B3, fil B3'e kale F2 şah, şahı E5'e kaçınca buradan kale F7, zaten burası kolay, C5 buraya getirdim. Şah getirince piyonunu aldım. Şah buraya getirince şah 1. Şimdi burada eğer hemen bunu alırsanız arkadaşlar buradan şah çekecek. Belki bu da kazançtır arkadaşlar. Ama riske gerek yok. Şimdi böyle bir hamle var. Kırdığınızda böyle bir hamle var. Şimdi burada böyle getireceksiniz. Rakip de bunu sürecek, kazanacak yani. O yüzden burada hemen acele edip o piyonu almamanız lazım. Ben de bunu gördüm. Kale H6 oynadım zaten. Şah F5. Kaleyi buraya getirdim. Bunu getirince de kale C5. Buraya şah E5'e de şah G4. Zaten şah D6'ya kale A5 burada terk etti. Yani arkadaşlar 2546'yı yendim arkadaşlar. Bu aslında çok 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 güçlü bir oyuncu bu adam. Yani dünyanın en iyi oyuncularından diyebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün gerçekten Lichess'te çok iyiydim. İki güzel kişiyi yendim. 2088'lik Buruk Dıman ve 2546'lık Komon'u yendim. Arkadaşlar videomuzun da sonuna geldik. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.